Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeniden bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bayağı enteresan bir video çekeceğiz. Ee, çark çevirerek arkadaşlar deste kuracağız. İki tane sıradan kart, iki tane ender kart, iki tane destansı ve iki tane de arkadaşlar efsanevi kart koyacağız yerlerine. Ve videoya geçmeden önce bir like atıp abone olup bildirimlerden tümünü açarsanız sevinirim. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. Gelin isterseniz çarkımıza geçelim. Evet, ilk defa arkadaşlar böyle bir video çektiğim için gerçekten benim için zor olacak. Ben zaten videoya girmeden önce bunların hepsini ayarlamıştım. İki tane sıradan çark çevireceğiz. Döndürmek dedim. Aa, ne çıktı arkadaşlar, bakıyorum. Havan, barbar, barbarlar. Evet, sıradan kart olarak ilk barbarlar çıktı arkadaşlar. Bu arada bu oyunun sesini kısabiliyor muyuz? Aynen, kısabiliyoruz. İlk arkadaşlar kartımız barbarlar. Şimdi ikinci sıradan çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ne çıkacak. Yarasalar, goblin, okçular mı? Evet, gerçekten bir tuhaf bir <laughs> combo geldi. Evet, şimdi oyuna girdik ve buradan arkadaşlar üçüncü ordu diyelim, yerine barbarları koyacağız. Aynen, kullan diyelim. Şöyle bunun yerine koyuyoruz. Yanına da okçular. İkisi de altı seviye bu arada. <laughs> Ne yapacağım ben bu orduyla hiç bilmiyorum. Şimdi gelin isterseniz e, Ender Çark'ı çevirelim. Ve şuradan Ender Çark diyelim. Reklamlar sevmediğim. Evet, Ender Çark'ımızı çevirdim arkadaşlar ve bakalım ne gelecek. Şöyle güzel bir kart gelse daha iyi olur da. Alev topu daha çok iş görür. Goblin kafesi. İş görmeyecek bu combo ama neyse. Random tekrar çevirdim. Goblin kafesi, barbarlar ve okçular. Biraz tuhaf bir ikili. Bak dur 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 dur. Koçbaşı mı? Hmm. Biraz tuhaf bir deste olacak açıkçası. Şimdi ben bunları koymaya geçeyim. Ve arkadaşlar şimdi destansı çarkı çeviriyoruz. Çevirdim rastgele random bir şekilde. Bakalım ne gelecek. X'e yıldırım. Pekka gelsin, bayağı iş görecektir. Ya abicim burada tıkılıp kalıyor ya. İlk kart yıldırım oldu. Yani güzel bir kart bekliyorum. Gerçekten çok. Ee, hadi. Pekka mı yavru ejderha mı? Yavru ejderha gelirse daha çok iş görür. Net. Net net net. Yavru ejderha, tamam. Ee, şimdi arkadaşlar yıldırımla yavru ejderhayı koymaya geçiyorum. Ve yavru ejderhamız burada sekiz seviye. O yandan yana şanslıyız. Ve diğer kart olan yıldırımı koyacağım arkadaşlar. Şimdi de sizlerle birlikte. Ve son iki kartı da arkadaşlar efsanevi kartları koyacağım. Maalesef bende iki tane efsanevi olduğu için, hatta şuradan göstereyim, arenaya göre, iksire göre, enderliğe göre. Gördüğünüz gibi enderliğe göre alınan dediğim zaman iki tane efsanevim var. Bunları da koyacağım arkadaşlar. Çark çevirmemize gerek yok. Tomrukla prenses zaten.
Şimdi bunu normal haline getirebiliriz. Evet, üç nokta dokuzluk bir ordu çıktı. Bakalım bu üç nokta dokuz iksirlik bir orduyla ne yapacağız? Hiç bilmiyorum. Bu arada ikinci bölümünün de gelmesini istiyorsanız bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, siz severseniz yeni bölümü de gelir. Şimdi karşımızdaki adam <laughs> bunlarla ben ne yapacağım hiç bilmiyorum açıkçası ya. Gel agam sen buraya. Evet, durdurmayı başardık. O yandan yana şanslı gibiyiz. Kardeşim benim. Ve çok güzel bir şekilde bayağı gitti ya. Var ya, bir de bu desteğiyle yenersem adamı çok garip olmaz mı? Net çok garip olur bence. Şuradan barbarları bıraktım arkadaşlar. Evet, beş tane barbarı bıraktıktan sonra şimdi ilerliyoruz. Ata ata çektik. Biraz iksir kasacağım açıkçası. Evet, cehennem kulesi varmış adamın. O bizi biraz sorun yaratabilir gibi. Cehennem kulesinin inmesini bekleyeceğim. Hatta şöyle bir denesek. Şunu al direkt be. Alır mısın? Güzel. Şu an iki iksir var. Ne atacaksın? Evet, bayağı vurduk. Vuracak, yapacak bir şey yok arkadaşlar. O biraz vuracak. Son vuruşu arkadaşlar, tamam. Umarım adamı yeneriz diye düşünüyorum. Nasıl bir ordusu var hiç bilmiyorum. Gerçekten bu orduyla ne yapacağız? Bir yavru ejderha var yani iş gören. Onlar hiçbir kart yok. Bir tane de o vurdu gitti. Hmm, cehennem kulesine koydu. Tamam. Cehennem kulesini aldık ama G G olduk gibi. Bir tane vurur musun? Adamsın sen. Sen net adamsın. Şöyle bunu dikiyorum arkadaşlar. Buraya bunu koyuyorum. Ve buraya da bunu koyduk mu? Bence on numara mük olur diye düşünüyorum. Şuraya da bunu koyuyorum arkadaşlar. Evet, adam sanki yeniyor lan. Şaka gibi. Herife bak. Bizi yenecek. Bu arada bu desteğiyle yendim lan gerçekten, şoka moka. Adamı yendik arkadaşlar. Aha, ben ne yapacağım? Tomruk. Momruk dönmüyor. Dönmüyordu. Tomruk momruk dönmüyordu. Aga bir tane yapıştıracak o. Bir tane yapıştırır mı? Yapıştırır lan. Şuraya bunu verdik arkadaşlar. on iki saniye dayanırsam yeterdir ya benim için. Makuldür yani, anladınız mı?
Buraya da bunu koydum arkadaşlar. iki bir ve yendik. Arkadaşlar gerçekten şaka bir yana gerçekten çok tuhaf bir orduyla yendim adamı. otuz kupada buradan almış olduk. Gayet iyi bence. Ve arkadaşlar bunun ikinci bölümünün gelmesi istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Severseniz ikinci bölümü gelecek. Sağda solda çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Ortaya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Gerçekten bayağı güzel bir ordu yapmış olduk. Siz de kullanabilirsiniz. Bir saniye göstereyim. Böyle bir ordu çıktı ortaya ama bence iş gördü arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.